Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar bugün size yeni aldığım bir balığı göstereceğim. Ee, aldım ve balık gidecek. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, sajica diye balık aldık arkadaşlar. Zaten videonun başından da göreceksiniz. Ee, Sajica'yı göstereceğim. Size astronotları göstereceğim arkadaşlar. Ee, sajica ile ilgili ufak da bilgiler vereceğim. Ee, umarım herkes iyidir. Ee, umarım e, kötü durumlar yoktur. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz havalar da soğuk e, her zamanki gibi. Bugün de hava bayağı kasvetli, dedim hani video çekeyim çekmeyeyim, böyle kararsız kaldım. Ee, en son artık içinde kalmasın diye dedim hani video çekeyim. Çünkü her hafta çekmeye çalışıyorum arkadaşlar ama bazen böyle bir aksıyor. Haftalık aksıyor ama e, yapacak bir şey yok. Geçenki videoda e, ben anlatmayı unutmuşum. E, kuyruk yani unutmuşum derken hem süre biraz uzun olmasını istemedim sıkılmamanız için. Hem de dedim hani e, haftaya çekerim diye böyle düşünmüştüm içinde. Arkadaşlar kuyruk kısması ile ilgili size e, ufak bir böyle bilgi vereceğim şimdi. Akvaryumlarınızda lepistes yavruları yavrularında e, ya da ne bileyim hani anaçlarda e, kuyruk kısması gördüğünüz zaman arkadaşlar uygulay- uygulayabileceğiniz en basit, en pratik yöntem arkadaşlar üç ana maddedir. Bunların bir tanesi tuz, bir tanesi metilen mavisi, bir tanesi de ısıtıcı olmak şartıyla arkadaşlar. Bu üçünü nasıl yapacağınızı şimdi size anlatacağım. E, akvaryumlarınızda arkadaşlar lepistes yavrularında, anaçlarda o aynı takta e, kuyruk kısması eğer gördüyseniz arkadaşlar bu kuyruk kısmı, kuyruktaki e, üzerindeki bir bakterinin e, bu kuyruğu kıstırıyor arkadaşlar. Kıstırmasındaki sebep de ise, ise soğuk sularda genelde bu oluyor. Ama şunu söyleyeyim, akvaryumumuzdaki su sıcaklığını artırdığınız zaman arkadaşlar tuzla metilen mavisi olduğu zaman oradaki bakteri ölüyor ve kuyruk yavaş yavaş açılmaya başlıyor arkadaşlar. Bu da ortalama dört günde falan bunu görürsünüz. Nasıl uygulayacaksınız? Örnek veriyorum, akvaryumumuzun litresi bilmiyorum ama yarım çay bardağı tuzu akvaryumun kendi suyuyla arkadaşlar eritin. Akvaryumun köşe tarafına boşaltın. Balıkların üzerinize gelmeyecek şekilde, yani balıkların üzerine gelmesin arkadaşlar. Boşaltın ve bir de on beş damlaya yakın arkadaşlar metilen mavisi damlatın. Akvaryumun ısısı da arkadaşlar dört beş gün boyunca otuz derecede olsun. Yani yirmi dokuz otuzda olsun arkadaşlar. Ondan sonra illaki faydasını görüyorsunuz. Genelde full lepistes besleyen arkadaşlarda bu olay çok sık yaşanır. Ee, dediğim gibi bunları uygulayan arkadaşlar kesinlikle e, garanti çözüm alırsınız. Ben çünkü o şekilde uyguluyorum. Kuyruk kısması bende de illaki oluyor. Çünkü su değişimlerindeki o su, e, su ısısındaki o değişiklik, ani değişiklik akvaryumlarda arkadaşlar balıklarınızda bunları muhakkak görebilirsiniz. E, bir uygulayın derim. Yani hani e, içinde bir iki tane gördüğünüz zaman da e, uygulayın arkadaşlar. Çünkü hepsine yayılabilir. Kuyrukların üzerindeki artık e, canlının adını bilmiyorum ama e, bakteri diyorum ya da işte ufak bir canlı. Kuyruk üzerinde arkadaşlar. O tabii gözle gözükmez. O, o kuyruğu kıstırıyor. Hepsine tabii bulaşıyor bu olay.
E, bunlar yapın. Allah'ın izniyle bir sıkıntı kalmaz. E, şunu da söyleyeyim. E, vallahi ben her defasında söylemekten bıkmıyorum. Siz de abone olun. E, arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Yani e, gerçekten iyi şeyler yapmak istiyorum sizlerin sayesinde. Hem yapıyorum da. E, abone olun, işte yorum yapın, işte beğenin. Yani nokta da olsa bir yorum yapın arkadaşlar. Çünkü hani ben bu YouTube'dan büyük meblağ para kazanmıyorum. Yani emin olun kazanmıyorum. Çünkü burada bir emek var, burada bir ufak bir bilgiler var. Ee, yani emin olun televizyonun karşısına geçtiğiniz zaman böyle ya da ne bileyim hani telefondan, televizyondan izlediğiniz zaman arkadaşlar benim e, sıkılacağınızı düşünmüyorum Allah'ın izniyle. Ya çünkü size ben elimdeki türleri gösteriyorum. Ee, işte hani ufak tefek bilgiler de vermeye çalışıyorum. Özelden de herkese de cevap vermeye çalışıyorum. Ee, yani bazen özelden hani arkadaşlar çok basit böyle çok kolay bir sorular soruyorlar. Hani onlar için de hani cevabını o da biliyor ama emin olmak için soruyorlar. Ben de hani elimden geldikçe cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ee, vallahi ben bir hobici olarak sizlere bütün desteğimi gösteriyorum. Siz de bana lütfen e, abone olursanız arkadaşlar, beğeni, yorum işte ya da işte beni önerirseniz başkalarına ya da bir sayfanıza falan çok çok sevinirim gerçekten. Bunu bilin yani. Şimdi Sajika'ya geçelim ama arkadaşlar Sajika'da şöyle bir durum var. Ee, bu iki çift e, olarak geldi. Gidecek geri Sakarya'ya gidecek. E, geldi ve e, istediği bir ortamı yakalayınca balık zaten dişte hazırmıştı, yumurtladı. Hindistan cevizinin e, içine yumurtladı arkadaşlar bu. Eşli balıklar bunlar. E, yumurtladı ve yumurtalarda şöyle söyleyeyim, ayın beşinde yumurtladılar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, ayın on biri bugün. altı günde yumurtalar canlandı arkadaşlar. O yüzden pek fazla da rahatsız etmeyeceğim e, o balıkları. Size hemen göstereceğim. Umarım siz de net bir şekilde görebilirsiniz. Yani göremeseniz de e, yumurtaları olan videosunu belki e, şuraya falan koyabilirim arkadaşlar. Oradan da hani e, görebilirsiniz. İnşallah görürüz. Astronotları da göstereceğim. Şimdi balıkları göstereyim ben arkadaşlar size. Arkadaşlar sajikalar şu an burada. E, şunun içinde ama Hindistan ceviz kabuğunun içerisinde. Erkekle diğer ilerideki e, kiremit olan e, o mağaranın içerisinde arkadaşlar. Onu ben şimdi size birazdan göstereceğim. Bir de sessiz konuşuyorum. Sanki oradan beni duyuyorlar. <laughs> Şöyle hemen açalım. Arkadaşlar hemen şöyle bir saniye. Ya bunlar bazen böyle yavrularını oradan taşıyabiliyorlar. Evet. Şu görmüş olduğunuz, hadi lan güzel çek. Arkadaşlar tam şey yapamıyorum ama evet. O görmüş olduğunuz kalabalık arkadaşlar. Onlar yavrular. Yani canlandılar. Bak, dikkatli baktığınız zaman arkadaşlar kuyruk sallayanları görüyorsunuz.
Evet, bakın dişi de oradan kendini gösteriyor. Evet. Arkadaşlar dikkatli baktığınız zaman emin olun göreceksiniz. Yani şu an net ol-, net olmadığını ben de görüyorum buradan. Çünkü yani telefonumuzun şeyi yetmiyor buna, hani çözünürlük olayı yetmiyor. Bir de ışık açtık buraya. Hatta bir şöyle bir destek alalım. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz yerin içerisinde işte yumurtalar var. Anne şu an hala bakıyor. Pek fazla da rahatsız etmeyelim. Ee, yine burada e, meleklerimiz var arkadaşlar. Şimdi diğer türleri de göstereyim size göstermişken. Az uzaklaştıralım. Hı. Burada yine parabia tül meleklerimiz var. Yerleri değişti. Çünkü akvaryumlarda bayağı bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Onları size hemen göstereceğim. Şu ışığı kapatırsam. Şöyle. Heh. Burada Metal Black Snake Snake'in Ribbon Shark Fin olan lepistes yavruları var arkadaşlar. Altına şöyle bir kuşluk ızgarası koydum ki hani e, yani kökler bile koyduğunuz zaman ya da ne bileyim oradaki objeleri koyduğunuz zaman arkadaşlar oraya bayağı pislik birikiyor. Ondan dolayı onu öyle altına koydum. Burada yine Blue Grass Red Grass yavruları var. Ondan sonra arkadaşlar burada da e, benim e, Red Rose'lerim var arkadaşlar. İki takım. Ondan sonra dişleri buraya koydum. Hatta şurada yine bir yavruları falan var. Diyeceksiniz ki abi niye böyle bir şey yaptın? Hani niye yavrular koydun? Stres soktun falan. Arkadaşlar karınları çok dolu. Hani o yüzden hani akvaryumda bayağı bir geniş. E, yavrularını yemesinler diye. Bir de bunların yavrulaması biraz zor. Hani hemen yavrularını yiyebiliyorlar arkadaşlar. Bayağı bir hızlı balıklar. Ben de dedim hani şey yapayım. E, ayırayım dedim. E, çünkü lepistesi bayağı böyle bir ağırlık vermem gerekiyor. Ondan sonra yine burada da yine aynı şekilde arkadaşlar. Bunlar da yine karınları dolu. Ribbon'la e, metaller var arkadaşlar. Bunları yine böyle bu şekilde buraya ayırdım. Ee, bakalım burada yine bir çoğalacaklar. Ondan sonra bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar burada da e, benim grasslar var. Ondan sonra Moskova Neon Blue'lar var arkadaşlar. Şöyle. Moskova Neon'lar var. Burada yine Blue Grass, Red Grass'lar var arkadaşlar. Şöyle. Umarım net bir şekilde gözüküyordur. Onlar var. Şu lambasını şöyle düzelteyim. Heh.
Size astronotları da göstereceğim arkadaşlar. Evet, astronot arkadaşlar birazdan göstereceğim. Bunu bayağı bir köşeye pusmuşlar. Karınları şey bayağı bir sabahleyin arkadaşlar yeme hayvan yeme doymuyor. Yani hani ben doydum demiyor balık ondan sonra. Sürekli hani yem şeyinde. E, şimdi mobilya akvaryum ışığını açtığım için e, onlar yeni strese girdiler muhtemelen. Arkadaşlar burada yine tricolor tüllerim var. Gövde bir T L boyunda. Hepsinde gayet formları falan yerinde. Ondan sonra e, panda tüllerimizi buraya aldık. Burada hepsi. Tül, panda tüller burada. Arkadaşlar balıklarla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar lütfen bana ulaşsınlar. E, balık gönderimi de yapıyorum. Bunu da buradan söyleyeyim artık yani. Bilginiz olsun. Şöyle valla parmağımı yiyecekler valla bakın. Hepsinin formları da gayet yerinde güzel. Şimdi diğer melekleri de göstereyim. İşte burada da yine e, yarasa tüller, e, tricolor düz onlar var. İşte hep yeni açtığım için şöyle. Onlar var arkadaşlar. Tricolor'lar işte. Yarasa düz tüller var. Ondan sonra burada da e, green lazerler, green lazerler var arkadaşlar. Çöpçüler var. Bilginiz olsun. Bunlarla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar da on adet şeklinde vereceğim. Bilginiz olsun. Ondan sonra yine burada Adolfi var. Dublucarus dedikleri çöpçü. Şöyle bir tanesi de gidiyor. Size şeyleri de göstereyim. Pintail'leri. Evet arkadaşlar burada da e, pintail platler var. Yine egzotik bir balık. Güzel. Formlarda on numara. Yavru da verenler de var içlerinde. Şöyle ayırdım yavruları da. Pintail plati. Bilgi almak isteyen arkadaşlar da bana ulaşabilirler. Suyun üzerindeki katappa yaprağı arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Katappa yaprağı. Arkadaşlar burada da albino king kobralar var. üç takım var. Bilginiz olsun. Ee, bunlarla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar da bana ulaşabilirler. Hatta bir tane de yavrusu içeride geziyor. Evet, arka tarafta geziyor. Evet şurada. Hatta iki tane falan var. Yeni yavrulamışlar. Formları çok güzel. Gerçekten çok güzel yani. Şöyle net görün diye desenlerin ha. Formları çok güzel. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yine burada pintailler var. Bilgi almak isteyen arkadaşlar bilgi alabilirler. Buradan söyleyeyim. Burada da lambayla geziyoruz. Arkadaşlar burada da e, panda, melekler, bir de üç tane de içinde marble var. Ondan sonra bunlarla da ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar ulaşabilirler bana. Bunların da gövde bir T L. Gövde bir T L. Burada yine trikallar var arkadaşlar. Bunlar gövdeyle bir T L'den bayağı büyük. Yani büyük yani. Bunlardan bu kadar kaldı. Tül trikalırlardan. Ondan sonra Bunları da bilgi almak için arkadaşlar bana ulaşırlarsa çok sevinirim. Gönderim yapıyorum, bilginiz olsun şehir dışına. Şöyle. Arkadaşlar burada da e, Bluegrass, Red Grass'larım var. E, damızlık hatları, bilginiz olsun. Arkadaşlar bana buradan ulaşabilirsiniz. Videonun altına bırakmış olduğum Instagram ve Facebook adreslerinden soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar buradaki trikallar düzler çok büyük. Yani bunları söyleyeyim. Yani büyükler. Damızlık hatlarına ulaşmış balıklar da var içlerinde. Yarasa tül düz de var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar astronotlar burada da biraz stres yaptılar. Vallahi ışığı yeni açtık ya. Keşke bunu hesaplamadık. Şöyle. Karnlar da bayağı doydu yani, öyle söyleyeyim. Bunlara da arkadaşlar bilgi almak isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler. yedi santim, yedi buçuk santim boylarında. Hepsi on numara. Hatta YouTube'da da short videolarım da var bunlarla ilgili. Ölü balık yedirirken. Ondan sonra yine burada bitkili akvaryum aynı devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı gözlerden yavru aldık. Kırmızı ve mavi gözlerden yavru aldım arkadaşlar. Erkek kırmızı göz düz. Dişilerin bir tanesi düz kırmızı. Bir tanesi düz mavi göz şu şekilde. Burada durum böyle. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayalım. Ee, bir noktada olsa bir yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.